Merhaba sevgili 3. sınıflar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ünitemiz greetings konusu, yani selamlaşmak. Good morning, günaydın. Good afternoon, tünaydın. Good evening, iyi akşamlar. Bir de good night diyebiliriz. Good night, iyi geceler demektir. Bu diyaloğu birlikte okuyalım. Good morning, Mom. Günaydın anne. Good morning Zeynep. Günaydın Zeynep. Bakın buradaki diyaloglarımızda hello, merhaba. My name is Zeynep. Benim adım Zeynep. What's your name? Senin adın ne? Your, senin. Hello Efe, merhaba Efe. How are you? Nasılsın? How are you? Nasılsın? Hi, merhaba Onur. I'm great. Ben çok iyiyim. Great, çok iyi. Thanks Dad. Teşekkürler baba. Goodbye. Hoşça kal. Goodbye. Nice to meet you. Seninle tanıştığıma memnun oldum demektir. Hi, I'm Kerem. Merhaba, ben Kerem. Nice to meet you. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Burada çıkmamış ama have a good day var çocuklar. Have a good day, iyi günler demektir. Good afternoon Melis. Tünaydın Melis. How are you? Nasılsın? Good afternoon Zeynep. Tünaydın Zeynep. I'm fine. Ben iyiyim. And you? Ya sen? I'm okay. Thank you. Bakın burada and you diyerek ya sen nasılsın demiştir. Take care. Kendine dikkat et. İyi hafta sonları. Have a nice weekend. See you soon. Yakında görüşürüz. See you. Görüşürüz. Bye. Bye bye. Goodbye. Hoşça kal demektir. Good evening. İyi akşamlar. Good evening. İyi akşamlar. Good night Dad. İyi geceler baba. Good night Zeynep. İyi geceler Zeynep. Bakın buradaki boşlukları dolduracak olursak hello, merhaba, ne dersiniz arkadaşlar? Hi dersiniz ya da hello dersiniz. Good morning, günaydın. I'm Tim demiş. Ben Tim.
I'm a student. Student, öğrenci. Ben bir öğrenciyim. What's your name? Senin adın ne? What's your name? Adını soruyor. Good morning, Tim. Günaydın Tim. My name is Melis demeli. Fotoğraflara bakarak bu arkadaşımızın Melis olduğunu öğreniyoruz çocuklar. Hello, merhaba. I'm Aylin. Ben Aylin. How are you? Nasılsın? I'm great. Ben çok iyiyim. Thank you. Teşekkür ederim. Ya bunun devamında ne demeliyiz arkadaşlar? And you. And you diyebiliriz bu şekilde. Ya da I'm fine diyebiliriz. Ben iyiyim. Goodbye, hoşça kaldı. Bye, bye bye. See you, görüşürüz demekti. Bu arkadaşımız da ne diyebilir? Take care. Kendine iyi bak. Take care, kendine iyi bak demektir. Bu kelimeleri yerleştirmemiz istenmiş. Burada goodbye, bye demeliyiz. Hoşça kal, güle güle. Good afternoon, tünaydın. Bakın güneş tepede. Burada good evening, iyi akşamlar. Bakın hava kararmış. Hello, hi, merhaba. Good morning, günaydın. Horozu görüyorsunuz. Good night, iyi geceler. Burada da ayı görüyorsunuz. Yatağa gitmiş. Okuyalım. Takip edin. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Birlikte tekrar edecek olursak A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Evet, bununla ilgili alfabe şarkımız da var. İzleyebilirsiniz.
Burada görüyorsunuz hello, merhaba, what's your name? Adın ne? Spell your name please. Yani adını hecele lütfen. Spell, hecele demektir. Your, senin. Hi, I'm Naz. Merhaba, ben Naz demiş ve hecelemiş. N, A, Z ya da Z diyebilirsiniz arkadaşlar Z yerine. Evet. Burada görüyorsunuz I'm Pelin. P, E, L, A, N. I'm Murat. Ben Murat. M, U, R, A, T. I'm Duygu. Ben Duygu. D, U, Y, G, U. Say your name and spell it please demiş öğretmenimiz. Yani adını söyle ve hecele. Arkadaşlar buradaki A, bu E olacak çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a kadar saymayı öğrendiğimize göre daha sonrasını da sayabiliriz arkadaşlar. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15 ve 16, 16, 17, 17, 18, 18. Bakın burada gördüğünüz gibi teen, hepsinde teen görüyorsunuz. 10 yerine geçer. 17. Teen 6'dır bu arkadaşlar. 6, 16. Aynı şekilde 9 9'dur ama teen 10 yerine geçiyor. 2 tane E görüyorsunuz. Teen olarak uzatırız. 19 ve 20, 20. Burada görüyorsunuz 15 yani 15. 5 bu şekilde yazılırken 15 15 olarak yazılır çocuklar. Buna dikkat ediyoruz. Yazılışlar bazen değişebilir. O zaman bu alıştırmamızı birlikte yapalım. Bir numarayı vermiş. 16 tane varmış. Yani 16. Bu şekilde yazdık. O zaman ikinci alıştırmamıza bakalım. Ben 14 tane buldum çocuklar. 14.
14 olarak yazılır. Buraya bakalım. Bakın burada 13 tane bulduk. 13 yazarız. Burada 11 tane var çocuklar. 11 yazdık. Evet, bu alıştırmamızı da birlikte yapıyoruz. Tick and say the correct numbers demiş. Yani doğru numaraya tik atmamız istenmiş. 12, 12'dir arkadaşlar. Hemen işaretledik. 20, 20 demektir hatırlarsanız. 16, 18. Cevap 18 olmalı. 18. 11, 15. Görüyorsunuz 15 var. 15 diyoruz. 11, 11 demekti. 17, 17'dir. Görüyorsunuz. 19, 19'da arkadaşlar. O zaman 17. Burada 13, 13 olur. 20, 20, 16, 16, 19, 19, 11, 11, 14, 14, 10, 10'dir ve 2, 2'dur. Hi, merhaba, I'm Ece. Ben Ece. Hello, my name is Demir. Benim adım Demir. How old are you? How old are you? Sen kaç yaşındasın demektir. I'm 9 years old. Ben 9 yaşındayım. Görüyorsunuz bu şekilde yazılır. How old are you? Sen kaç yaşındasın? I'm 9 years old demiş. Hi, I'm Defne. Merhaba, ben Defne. Hello, I'm Mert. Ben Mert. Merhaba. Nice to meet you. Seninle tanıştığıma memnun oldum demektir. Nice to meet you. Bu bölümde karşılaşan iki arkadaşımızın konuşmasını dinleyeceğiz. Hello, what's your name? Senin adın ne? Hi, merhaba. My name is Andy. Benim adım Andy. I'm a student. Ben bir öğrenciyim. Student, öğrenci demekti. I'm Mary. Ben Mary. I'm a student too. Ben de bir öğrenciyim. Buradaki too, d da takısı anlamına gelir. Ben de. How are you? Nasılsın demekti. How are you? I'm great. Ben çok iyiyim. And you? Ya sen nasılsın?
I'm fine, thanks. Ben iyiyim, teşekkürler. I'm 15 years old. Ben 15 yaşındayım demiş. How old are you? Sen kaç yaşındasın Andy? I'm 16 years old demiş Andy. Ben 16 yaşındayım. Nice to meet you. Seninle tanıştığımıza memnun oldum. Aynı şekilde nice to meet you Mary. Seninle tanıştığıma memnun oldum Mary. Hoşça kal diyor. Bakın burada eşleştirme yapacağız. Goodbye, hoşça kal diyen birine bye, take care dersiniz. Bye, kendine dikkat et. Take care. How old are you? Kaç yaşındasın? I'm 12 years old. Ben 12 yaşındayım. Spell your name please. Adını hecele lütfen. Bakın bu şekilde yazılmalı. Hecelenmiş hali tek tek harf harf. How are you? Nasılsın diye soran birisine I am great ya da I am fine dersiniz. Burada görüyorsunuz good evening, iyi akşamlar demektir. Akşam saati olmuş, ışık yanıyor. Good afternoon, tünaydın demektir. Bakın öğlen güneş tepede ve çocuklar oyun oynuyor. Good night, iyi geceler demekti. Bakın gece olmuş. Good morning, yataktan yeni kalkan bir arkadaşımız var. Günaydın demekti good morning. Good night, iyi geceler. Good afternoon, tünaydın. Good evening, iyi akşamlar. Bu alıştırmamızda say the age diyor arkadaşlar. Age yaş demekti. Yaşları söyle. I am 8 years old. Ben 8 yaşındayım. I am 11 years old. Ben 11 yaşındayım. I am 17 years old. Ben 17 yaşındayım diyebiliriz. Burada ise hi, I'm 15 yani ben 15 yaşındayım demek istemiş. Burada ise 18 görüyorsunuz arkadaşlar 18. Hemen tik atıyoruz. 12, 12 eksik olan 12 idi. Burada eksik olan 9 olduğu için de 9 diyoruz.